Ben Taner Alpak, doğma büyüme Karagümrüklüyüm. Burası farklı bir yer. Burası yani aslında anlatmakla bitmez. Yaşanması lazım. Bu hafta Kasımpaşa maçı var. Kasımpaşa maçı bizim için gerçekten çok anlamlı bir maç. Ne Karagümrüksüz Kasımpaşa olur, ne Kasımpaşa'sız Karagümrük olur. Bizim için böyledir. Kasımpaşa maçını oynamadan bir hafta önceki maçı oynarken haftaya Kasımpaşa maçı var. Sakatlanmamamız lazım. Dikkat etmemiz lazım. Kart görmememiz lazım. Çünkü yani o derbiyi yaşamamız için. O derbi çok güzel bir derbi.
Merhaba, adım Meriç Güven. 1993-2000 yılları arasında yaklaşık 5-6 yıl profesyonel, işte 1-2 yılda amatör olarak oynadım. Bu sahanın toprak halinde iki tane Kasımpaşa maçım var benim. Kasımpaşa Karagümrük maçları her zaman heyecanlı. Bizim zamanımızda da heyecanlıydı. Bizden önceki abilerimizde de heyecanlıydı. Bundan sonraki zamanlarda da heyecanlı olacak. Anı olarak benim aklımda olan buradaki maçta bir anı var. Kasımpaşa maçında gene önemli maçtı. Bu tribünler fulldü. Yanlış hatırlamıyorsam Ömer abi Kasımpaşa'nın hocasıydı. Bir arkadaşımızı 90 dakika boyunca yanımda oynattı. Ben nereye gidersem yanımda geliyordu. Bir ara maçın sonlarına doğru Ömer abi ben yoruldum senin yanına geleyim, arkadaşla beraber çıkaralım dediğimi hatırlıyorum. Karagümrük Kasımpaşa maçları bir gün evvelinden, iki gün evvelinden çok yoğun. Taraftar nezdinde de, futbolcu nezdinde de çok heyecanla bekleniyordu. Yani heyecanlandığımız maçlardı. Muhtemelen onlar için de aynı duygular geçerliydi. Ne kadar şey olursa olsun biz gene sahada dostluk içerisinde maçımızı yapıp dostluk içerisinde de bitiriyorduk. Sahada böyle çok fazla bir olayın olduğu söylenemez. Çok nadir maçlar vardır ki her iki açığın da full dolu olduğu. Benim hatırladığım burada oynadığımız o sene Kasımpaşa maçı tıklım tıklım doluydu. Karşıdaki evlerin damları dahil.
Yasin Markal, 1976 doğumluyum. Karagümrük'te güzel anılarımız oldu. Güzel yıllarımız geçti. 2002'de şampiyon olduğum zaman 3. ligdeyken bu sahada oynadım. Karagümrük başka bir şeydi ya. Yani Karagümrük taraftarıyla beraber oynamak, seyirci demiyorum farkındaysanız, taraftar diyorum. Çünkü Karagümrük arkamızda her zaman bir güçtü. Nereye gitsek peşimizdelerdi. Özellikle deplasmanlara gittiğimizde bizi değil, rakip seyirci taraftarı seyretmeye geliyordu.
Onun için Karagümrük yaşanması lazım.
Selamun aleyküm, Karagümrük geldi. Selamun aleyküm, Karagümrük geldi.